Au, au. Bu da... Au. Bu şimdiye kadar kayıp düştüğüm en tuhaf yağış oldu. İğrenç. Oh. Ama çok lezzetli. Neredeyse bir fikrim olacak. O oldu. Bir fikrim var benim. <laughs>
Plankton!
Geliyorum tatlım.
Bu işte bir yanlışlık var Squidward.
Bunu anlamak bu kadar uzun mu sürdü?
Müşteriler Plankton'un kapısında kuyruk olmuşlar bak.
Yani...
Yani bu ufaklık ne yapmaya çalışıyor anlayalım. Affedersiniz, affedersiniz, izninizle. Bu da Plankton'un yeni enfes yemli burgerlerini deneyin. Şimdi yenilebilir tadıyla. Burada kesin çok garip bir şeyler oluyor.
Sıradaki müşteri, evet. Vay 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 vay, hoş geldin yengeç.
Kayınvalidenle ilgili kötü bir şey söylemek istemiyorum Plankton ama benden çaldığın yengeç burger tarifini hemen ver.
Aa, üzgünüm yengeç ama ben hiç öyle bir şey yapmadım. Sadece birinin bana verdiği özel bir hediyeyi kullanıyorum, o kadar.
Hediye mi dedin?
Heh, sanırım lezzet perisi bana özel bir ziyaret yapmış.
Ne olursa olsun Plankton, bu oyun tam iki kişilik.
Ne?
SüngerBob bırak şunu.
Ama Bay Yengeç bir şey yapmıyor ki.
Bırak şimdi, sen söylediklerimi yapacaksın. Bundan sonra yaptığın her yengeç burger için iki köfte kızartacaksın. Bir tanesi burger için, diğeri de yağ için, tamam mı? Sonra yağını diğer burgerin üzerine süzeceksin ve işte ekstra tadıyla muhteşem yengeç burger.
Bay Yengeç, insanlara bu kadar yağlı şeyler vermek sağlıksız olabilir mi acaba?
Sağlıksız mı? Evlat, kimseden duymadın mı?
Neyi?
Soru sormak tehlikelidir. Hem de herkes için. Biraz aşağı, biraz daha, daha, biraz daha. Tamam, biraz sola, biraz yukarı, tamam. Dur, dur, dur. Çok uzak, tamam, tamam oldu, mükemmel. Bırak, bırak.
Bay Yengeç, her ne için bağırıyorsanız umarım bu benim sabah mahmurluğumdan daha önemlidir.
Yeni tabela için Squidward.
Muhteşem yengeç burgeri ihtiyacınız olan şey.
Tamam, biraz yukarı.
Hey, şuna bakın.
Ne?
İşte şuradakine.
Nerede, bir şey görmüyorum.
Biraz sağ tarafa.
Ha,